İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Ee, Fenerbahçe'nin Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ve Osmanlı'da yapmış olduğu büyük başarıları anlatan bir filmdeyiz.
Ah.
Neler söylemek istersiniz filmle ilgili?
Aa, inanılmaz tempoyla koşarak geldim. Dışarıda yağmur var. Biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın.
Hmm.
Bugün burada olmak, e, sevgili Abdullah Oğuz'un bana bu projede e, yer vermesi benim için müthiş bir gurur. E, sadece Fenerbahçelilerin değil, bence milli mücadele dönemiyle alakalı da doğru yerlere, doğru şekilde parmak basan bir iş olduğu için e, herkesin izlemesi bence e, tercih edilebilir bir durum. Bu projenin içinde var olmak, yer almak, bu armanın altında birleşmek çok önemli. Babadan gelen, babadan gelen e, bir çubuklu sevdalısıyım ben de. Babadan aldım Fenerbahçe'yi. E, onu da iki bin on beş yılında kaybetmiştim.
Soracağım, soracağım.
Bugün burada e, herhalde yaşasa benimle gururlanırdı.
Soracağım, soracağım.
Ama şöyle söyleyeyim, şöyle bitireyim. Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.
Son olarak da çok güzel bitirdiniz ama biz rolü de çok merak ettik aslında.
Ya ne güzel bitirmiştim ya.
Ya çok güzel bitirmişsin gerçekten ama rolü çok merak ettik. Nasıl bir karakter canlandırdınız?
Ben Yusuf Fahir'i oynuyorum.
Hı hı.
Ee, çok da bir şey söylemeden o zamanın, o dönemin e, Fenerbahçe aşığı, e, din insanı, din adamını oynuyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Doğukan Bey. Çok sağ olun.
İyi akşamlar herkese.